Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cyrax yani yeni gelen Vandal'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce girişimizi yapalım. What's up mom, what's up beyler? Bugün sizlerle beraber yeni Vandal, yani yeni gelen şu seti göstereceğim size. Benim o kadar param yetmedi. <laughs> O kadar da şey yoktu param. O yüzden ben sadece Vandal alabildim. Şu kırmızı rengini taktım gördüğünüz üzere. Sonra Ghost'u var bunda. Guardian'ı var. Stinger'ı var. Yelpaze. Bunu böyle açınca böyle oluyor. Ben bu yelpaze yakıştıramadım pek. Altın afet gibi bir bir şey gibi beklerdik ama ama arkadaşlar şimdi sizlerle beraber deneyeceğiz. Bu arada yanımda arkadaşım da var. Bir özel oyunda deneyeceğiz. Deneyelim mi?
Olur.
Özel oyunda arkadaşlar bu Vandal'la V S atacağız. Arkadaşıma da vereceğim. Kendime de vereceğim. O test edecek. O da beğenme şey yapacak. Ben birkaç tur attım. Hatta bir tane rekabet girdim.
Güzel. Hadi.
Gayet hoş bir Vandal. Sprey atarsanız biraz eğiminizi kaydırabiliyor. Onu söyleyeyim yani. Alacak olan varsa buradan şimdi onlara duyurmak isterim. Ha bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. dokuz abone miyiz? sekiz veya dokuz aboneyiz. Ben bayağıdır kanala bakamıyorum.
dokuz aboneyiz.
dokuz abone miyiz?
Evet.
Sen baktın mı iyice gibi?
Aman diyeyim kenarlara dikkat et. Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum.
He?
Sen gittin baktın mı?
Ama denerim tabii, o başka.
Baktım.
Ultim hazır.
Şöyle hemen bir tane koşalım. Arkadaşıma hemen yeni. Aa arkadaşlar böyle incelediğimizde de şöyle bir ses ses. Maçı başlatıyorum. Beni, bana, bana sıkma. Gel şimdi buraya.
Mid.
Şimdi bir puanla bakalım. Dur bir şimdi yeniden doğmayı aç.
Bir dakika. Açtım.
Açtın mı? İlk sen dene bakalım bende.
Eşek ne ulti açıyorsun?
Ne?
Ulti açma.
Tamam.
Normal sık. Bana sıkacaksın. Oğlum bir kere değil.
Ne?
Bela sesine bakıyorum. Bela sesine. Sen hiç bela sesi duymamışsındır.
Ha. Tamam. Bence çok iyi bela sesi falan.
Dur ben de bir bakayım. Hiç bela atmadım ama dört var. Güzel. Aynı bir şey. Bir tane set gelmişti, hatırlıyor musunuz? Böyle şerifinde böyle dönen şeyler vardı. Adını hatırlıyor musun sen?
Mm-mm.
Bu arada arkadaşlar güzel. Bu arada kırmızı rengini aşırı beğendim. Veyla'yı alamadım. Oğlum bir dur lan. Veyla'yı parayla almayacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir tane bana kömür vandal at. Bir tane kömür vandal at. At şuraya. Bakın arkadaşlar bunda tutuş yeri biraz daha kalın. Şu jetin tuttuğu yer, bakın böyle kavruyor ya. Orası daha kalın. Bak kömürü ver. Kömür lazım bize. Bunda daha hafif gibi durmuyor mu? Bakın.
Bence de ya.
Bununla sen de o zaman gel bir V S atalım.
Biraz <laughs>
Geç yerine bakayım sen. Yeniden doğmaları bir kapayalım.
sekmiyor ya.
Bir yeniden doğmaları kapayalım.
Tamam.
Bir oyunun son evresi diyelim. Gel şimdi
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
V S atalım seninle. Bakalım yeni vandal nasıl?
Ee, şimdi planımız ne?
Bak sekmesi sekmemesi güzel.
Uçalım.
Vandal'la kolay bela atılır. Ulti var mı?
Yok. Ama sen istersen aç.
Tamam.
Bakın şimdi. Ah!
O canımın hepsini aldım ama.
Ah! Ay! İyi ki ölmedim ya.
Oha.
Yeni vandal biraz özgüvenli, evet.
Ultim hazır.
En son ulti
Yer
Oh be!
kullanmadım.
değiştirelim mi? Yer değiştirelim mi?
İşte böyle kazanılır.
Yok. Ya şu anlık böyle oğlum, V S atacağız.
Bu set yani güzel.
Hadi hızlarını keselim.
Almanızı tavsiye ederim. Tavsiye ederim etmem mi?
Oğlum vandalı vermedin ya bana hani.
Ha vandalı. Ha, pardon. Gel al o zaman. Al sana vandal. Al sana panzehir. Ha bu arada arkadaşlar videoya tekrar söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın al.
Av başladı.
Aa, ulti açtım. Ben şimdi bir ayar yapayım da sana. Aferin lan, öğrettiklerimden ders çıkarmışsın.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Ha hayır, çok kötü. Kör atmak yok.
Ah!
Bunu sadece sen maçlarda yapabilirsin.
Lan.
Hı. Al sana çok güzel bir vuruş yapayım. Ya eşek ya.
<laughs>
Ben de akıl var ki sana öğretiyorum, tamam mı? Sana bir gerçek başlayayım da gör.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Bu arada şey animasyonu göstermedik.
Ve onun için can alırım.
Bence bir animasyonu göster.
He tamam, gel o zaman yeniden doğmayı aç.
Açayım.
Ben sana kapı dediğimde kapı, tamam.
Titreyin, kaçın.
Gel direkt öldür beni be.
Bir hayal kırıklığı.
Ama öyle olmaz. Dur kapat.
Kapa şimdi. Kapa. Bakın böyle arkadaşlar bir bitirişi var. Böyle koca bir küre midir? Maden gibi.
Taş ya taş.
Ha, daş aynen. Kırmızı daş. Bildiğin taş. Böyle. Renk, renkten renge değişiyordur herhalde. Güzel doğulan yerinden de V S atacağız da.
Vandal.
Kullanıyor dur.
Rakip kendinde görünüyor.
Bana atsan.
Ben dolaşacağım ama daha değil mi?
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Sen almayı düşünüyor musun?
Yok. <laughs> Bir dakika.
Niye? Düşünüyorsun? Bence almalısın. İlk skillin olsun.
Titriyecekler.
Yok ya.
Gel bakalım, öyle ulti açıp taramaya benzemez bunlar.
Yaktım.
Av başladı.
Kör yok oğlum. İki kere kör kullanma hakkım olsun.
Kör ahmaklar.
Gelme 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 gelme.
Lan bendeki balayı ben. Neyse. Amacım zaten hem sana oyun öğretmek.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Sen şimdi beni yenebilirsin değil mi?
Yüzleri kızarsın.
Lan. <laughs> Ölmedin mi lan?
Titriyecekler.
Ne yapıyorsun şu an?
Bir ışıldayanın gücü.
Tamam tamam. Tamam abartma, tamam coşutma coşutma.
Ultim hazır.
Cozutmuyorum. Sen de bir daha ulti atma.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
<laughs> Dur ben karakteri
Şansa bak.
Seni uyarıyorum bak.
şey yapayım.
Gel düzgünce V S atacağız.
Tamam. Bir dakika.
İstiyor mu Vandal'ı? Gel atayım.
Bir dakika sen at. Ha, var vandal var ne var? Midde misin?
Aratmadan sana Vandal atmaya gelmiştim.
Ha.
Hop.
İyiyim olsun.
Ah!
Şuraya. Aha.
Bak şimdi sen çıktığın an ölmek ister misin?
Dur ya.
Al sana Şiva Sapik. Oğlum bak video kaydı akıyor hadi.
Hadi. Ya bıçakla koşuyordum he üstüne.
Hızlı bittiği için şükret.
<laughs>
Niye bıçakla koşuyorsun oğlum, iyi misin sen?
Denedim. Dur vurma vurma.
Kafam mı? Ben maçtayken falan atılıyor da.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Sen Vandal alabildin mi?
Bu işi çabuk bitirelim.
Var vandal.
Sage mi aldın sen? Ay şey Sage mi aldın Sage? Oy.
Merhaba hayatım.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir bekle.
Sen ne yapıyorsun? Duvarların üstüne mi çıkıyorsun?
Duvar üstüne üstüne kurulmuyormuş la.
Bak düzgünce oyun oynayacağız hadi lan.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Hadi düzgünce V S atalım. Ben şu an var ya sana full saldım yani maçı.
Ya keşke.
Konuşmuyorum. Ama uçuyor. Oğlum bak seni rezil Etmek istedim.
Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek.
Bekle bir bekle ya. Bir bekle. Öldür. Hileci.
Sonra bunları renklerini deneyeceğiz. Video kaydı kaç olmuş? on iki dakika olmuş. Bak. on iki dakikamız çöp oldu bak.
Şöyle yap, bekle ya, vurma.
Sen ne kadar sinirlisin. Ben sana asıl şimdi başlıyorum.
Oğlum açılmak olmasın ya.
Ya ben sana asıl şimdi
Caymak
Düzgünce oyna.
başlıyorum. Gel.
üzereler.
Oğlum sen orada cam basmayacaktın oğlum kendine.
Hissediyorum.
Kendine cam basmayacaktın.
<laughs>
Orada kendine sen cam basmayacaktın. Gel şimdi.
Açılmak yok.
Yok. Sana
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
sen şimdi oyunda en sevmediğim şeyi yap bile bile yapıyorsun değil mi?
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Lan o ya böyle öyle bir hile olmaz yani.
Zavallının tekisi.
Akıllı ol, bazen bak hile değil mi?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma.
Daha renk deneyeceğiz hadi.
Harca. Kalmaz elinde. Ah, geçmiş olsun.
Ay.
Bak Reyna diyor. Geçmiş olsun. Bak bak bak. Böyle koşarak istiyorum.
Yapma yapma yapma.
Hı hı. Oy, gıcık gıcık. Bunlardan geçemeyecek miyim?
Uy. Hile yapmıyorsa geç.
İlk sen yapma.
Tam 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 coşturma coşturma.
Adam ol. Adam ol. Bak. Bak şimdi.
Ne yapıyorsun peki?
Yol. Yol.
Emoç. Kim için emoç? Bak şöyle yapacaksın. Hop. Oğlum bak yarın. Hadi gel çıkalım şimdi. Başka renklerini deneyeceğiz.
Deneyelim.
Valla benim, benim şu anlık beğendiğim, en çok beğendiğim kırmızıydı. Şimdi bu sarı Evori tarzı rengini deneyelim. Sana mağazana ne gelmiş? Oğlum çık M S'den çık. Çık M S'den. Alo. Alo. Evet arkadaşlar, artık o olamayacak. <laughs> Bize ses vermedi. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar Polygon'da hem Veyle'yi ve bunun rengini deneyeceğiz. Ama Polygon'da deneyeceğiz çünkü bak sesim gitmiş. Veyle'yi de denememiz lazım. Nasıl bir ajan, iyi mi kötü mü, alınır mı alınmaz mı, emek harcanır mı? Özellikle benim abim.
Ultim hazır.
Veyle'yi seçiyoruz. Hop.
Ultim hazır.
Aa, sarı rengi ne kadar değişik. Ben eğimsiz mi? Şimdi E yeteneğine bakalım.
Birazdan dönerim.
Yani çok şey.
Görüşürüz.
Adam üzeri gibi atıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. İkinci inişi yukarı atamıyorsunuz mesela. Yukarıya çıkamıyorsunuz. Sonra altı biliyorsunuz. Yani sen var var. Atladığını o tarz arkadaş geldi. Sesleniyorum. Sesleniyorum, sesleniyorum, duymuyor. Alo. Alo. Bak. <laughs> Sesler gidik.
Yavaş olun biraz.
C yeteneği.
Yavaşlatıyorum. Yavaş yavaş.
Her şeyi yavaş.
Yavaş olun biraz.
Şöyle Şu rengine de bakabiliriz. Bu rengini ben pek sevemedim ya. Ultisine bakalım. Ultisi ne işe yarıyor ki? Dur şöyle poligondaki elemanların üstüne doğru atalım.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Oo!
Ultim hazır.
Sar satıyor. Bu ajan entry değil abi. Bu hiç hasar vermiyor ki.
Yavaşlatıyorum.
Bu, ada, bu ajan gözcü olmalıydı bu arada. Net mi net. Neden gözcü olmadı diye düşünüyorum. Ama
Bu noktaya döneceğim.
şu herhalde varsa.
Bay bay.
<laughs>
Beni biraz özleyin.
E'ye basamadım öldük lan. Rengini beğendim mi? Hayır, Vandal'ın bu rengini ben beğenmedim. İğrenç ötesi. İğrenç, böyle çok kötü yani. Sarı Evorisi olmayanlar için daha mantıklı bir seçim olabilir, evet. Ben buradan koleksiyona tıklayıp bunu buradan maviye çekiyoruz, evet. Sonra beyazını deneyeceğiz. Mavi mi mor mu bakalım, mor. Vitrinde de böyle bir şey var. Bu arada arkadaşlar üçüncü değişim. Kanala lütfen abone olun. Abone. Lütfen. Please abone. Çünkü dokuz kişiyiz, on abone olmamıza acayip az kaldı.
Ultim hazır.
Arkadaşlar V L'yi denemiyoruz çünkü V L'yi denedik. Aa, bu ulu pençe gibi. Bildiğin sıvı. Burada illa böyle yere çekmem gerekiyor. Mor rengini bir inceleyelim. Bu da düz renk. Bunu da pek beğendim gibi değil yani.
Dikkat!
Diğer rengine geçelim. Yani ana rengine. Renkleri pek güzel değil ama kırmızı renk tam bize göre yani, bana göre. Benim gibi tarzı olanlar için. Hemen şuradan en sade rengi ve siyahlık var bunda. Güzel olabileceğine inanabiliyorum. Şüpheli ama.
Yani güzel olabilir. Bilmiyoruz. Güzel olabilir, kötü olabilir ama ben bu renginin iyi olacağına inanıyorum. Neden iyi olacağına inanıyorum?
Ne?
Çünkü iki farklı rengi var. Bu iki farklı renk
Ultim hazır.
bir bunda bir de o favori tarzında var. Aa, bu, bu çok güzel.
Ne? Mor mu?
Yok, mor değil.
Sarı.
En beyaz rengi böyle dümdüz.
Çık da ben de giyeyim.
Tam poligondayım ben şu an, deniyorum.
E çık da ben de. Hayır.
Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.